Sevgili Yaşam Ekonomi izleyenleri, otomobilimiz olan Emniyet Şeridi'nden siz otomobil severlere merhabalar. Ülke T V ekranlarına hoş geldiniz. Biz sizler için her hafta farklı araçlar incelemeye devam ediyoruz. Bu hafta da çok yeni bir aracımız var. Çok yeni derken Suzuki Vitara vardı aslında bu nesli, ancak bu hafta hibrit versiyonuyla sizlerin karşısında. Bundan sonra da Suzuki şöyle bir karar aldı. Artık araçlarını hibrit destekli şekilde ülkemize getirecek. Bunu Suzuki Swift'te görmüştük. Şimdi Vitara'da ve S-Cross'ta da göreceğiz. S X dört S-Cross'ta da göreceğiz. Artık araçları hibrit olacak. Bunları tabii içeride motor performans köşemizde daha fazla konuşacağız ama şöyle bir tasarımına bakalım mı? Suzuki Vitara'nın tasarımını hatırlayalım. Nasıl bir tasarım vardı? Kameraman arkadaşım Murat da bana yardımcı olsun. Murat, ilk olarak ızgarayı gösterelim izleyicilerimize. Çünkü aracın ön profilinde en çok ızgarayı beğendim ben. Dar ağızlı bir ızgara, ancak Jeep araçları andıran altı tane parçayı görüyoruz. Bu altı parça aslında Jeep'i simgeler. Suzuki Vitara'da da bunu görüyoruz. Farlar çok güzel, çok hoş durmuş Vitara'nın ön profilinde. Şöyle mavi renkler de var. Bu da bize hibriti simgeliyor. Güzel olmuş. Yani tampondan çamurluğa kadar da uzamış, iri, heybetli, dikdörtgen şekilde konumlandırılmış far yapısı var. Alt taraflara indiğimiz zaman alt taraflarda dikey konumlandırılmış bir e, gündüz led farı görüyoruz ki bunu sağdan sola bütünleyen yekparede bir çizgi var. Yani bir parça var. Böyle krom gibi, alüminyum gibi bir parça var. Güzel durmuş o da. Araca farklı bir renk katmış. Izgaranın altına, yani üstteki havalandırma menfezinin yerinin altına indiğimiz zaman da daha geniş bir ızgara da görüyoruz. Bu da hava giriş çıkışını sağlıyor. Tabii ki performansa e, katkılar sağlıyor. Üst tarafa baktığımız zaman S U V'lerdeki e, kaput yapısını Vitara'da da görüyoruz. Hey, gayet heybetli, böyle gölge oyunları, ütü izleri olan bir kaput yapısı, e, dinamik yapısını ortaya çıkartıyor Vitara'nın. Yan profile geçelim. Karartılmış e, yapıda bir jant yapısı görüyoruz. Üzerinde hemen dodikler var. Tabii ki S U V'de olmazsa olmaz dediğimiz dodik yapısını Vitara'da da görüyoruz. Ki Murat, en önemli yer aslında aracın, daha doğrusu yan profilini ortaya çıkaran hat şurada başlıyor. Çamurlukta başlıyor, yan çamurlukta. Buradan bak benimle beraber gel, böyle arkaya doğru izleyicilerimize gösterelim. C sütununa kadar omuz hizası inanılmaz bir çizgi gidiyor. Gerçekten hem dinamik yapısını hem sportif yapısını ortaya çıkartıyor ki aşağıda da görüyoruz, bel kısmında da görüyoruz bu parçayı. Yani iki bölmede de çoğu araçta görmeyiz bunu. İki bölmede de çizgilerle aracın o sportif kaslı yapısını ortaya çıkartmış. Aynalar var. E, aynaların siyah aynalar, katlanabilir aynalar. Altında da böyle sinyal simgesini görüyoruz. Güzel durmuş, şık durmuş aynalar. Aracın ikinci rengi olan siyahla kaplanmış. Ve Anahtarsız giriş çalıştırma sistemi. Anahtarsız giriş çalıştırma sistemi çok farklı. Şöyle farklı. Güvenlik var. Güvenlik donanımı var burada. Bir kere bastığınız zaman sadece şoför kapısını açıyor. Bakın şöyle bastık, şoför kapısı, arkayı açamıyoruz. Arka kilitli. Bak güzel. İkinciyi bastığımız zaman arkalar da açılıyor. Yani tek tık, anahtar da aynı şey geçerli. Bir kere bastığınız sadece şoför bölümü, iki kere bastığınızda arka taraf açılabiliyor. Ne var? Ee, yan profilde ve dışarıda başka? Tabii ki panoramik cam tavan çok güzel olmuş ve bununla birlikte sunroof da komple açılıyor. Gerçekten içerisi çok ferah ve çok aydınlık oluyor. Ee, Suzuki Vitara'nın en beğendiğim konularından biri de bu oldu. Şimdi gelin içeriye, arka yaşam alanını inceleyelim.
Come and get your some, get your some.
Evet, arka yaşam alanına geldiğimiz zaman e, yani şöyle bakarsak diz ve baş mesafesine yanımda Murat oturuyordu. Murat'ın koltuk ayarına göre çok güzel böyle ferah bir yapı var arkada. Onun haricinde bir kol dayaması yok mesela. E, kol dayama olsaydı güzel olurdu Vitara'da. Ancak koltuklar muhteşem. E, yarı deri böyle, ortalarında kumaş, böyle süet bir yapı var. Çok yumuşak, çok konforlu koltuklar var Vitara'da. Ee, ama teknolojik olarak arka taraf biraz zayıf. Mesela bir U S B girişi beklerdim ben arkada. Vitara'dan U S B girişi yok. Onun haricinde yaşam alanı olarak baktığımız zaman konforlu, ferah, e, tabii ki panoramik cam tavanında bunda etkisi var. Güzel bir yapı var arka yaşam alanında.
I don't even know what.
Evet, son olarak sevgili izleyenler tabii ki Vitara'nın arka profiline bakalım. Arkada neler var onları bir hatırlayalım. Güzel bir stop led farı var bir kere. Geniş, gayet heybetli, güzel bir aydınlatma grubu var arkada. Yani stop grubu var arkada. Onun haricinde Murat şuraya gösterelim. Geri görüş kamerası var. Standart olarak sunuluyor bu. Güzel bir e, donanım ki Vitara güvenliğe o kadar önem veriyor ki e, güvenlik ağırlıklı donanımların çoğu standart olarak sunuluyor. Zaten yaptıkları araştırmalar da tüketicinin neye önem verdiğine bakılıp bu araçlar tasarlanmış. Mesela kör nokta uyarıcısı, şerit takip sistemi, bu geri görüş kamerası falan böyle standart olarak sunuyor. Güzel, güvenliğe önem veriyorlar. Bagajı açalım lafı uzatmadan. Güzel bir bagaj kapasitesi var. Murat kardeşimin burada kamera çantası, e, GoPro çantaları, e, ilk yardım çantası. Bak burada böyle mesela Murat saklama alanları var. Buraya sularımızı koymuşuz. Geniş güzel bir bagaj kapasitesi var ki bak böyle mesela eşyalarımı aldığımda da kal-, çok kaldırmaya gerek yok. Şöyle yarım kol yardımıyla hop alıp eşyalarımı koyabiliyorum. Yükleme alanı da gayet güzel. Şöyle ikinci bir saklama gözü var Murat. Bu, onu da göstereyim. Bunu kaldırdığımız zaman bagaja daha fazla eşya yükleyebiliyoruz. Güzel de bir bagaj kapasitesi var Suzuki Vitara'nın. Sevgili izleyenler, içeri geçelim. Bu araç hibrit. Hibritin içten yanmalı motora nasıl katkı sağlıyor? Yakıt tüketimine ne gibi katkıları var? Bunları konuşalım. Bunlarla birlikte teknolojisine, performansına, tabii ki biraz da malzeme işçiliğine bakalım. Emniyet Şeridi devam ediyor. İyi seyirler diliyorum.
I'm breaking free from. Can't get enough of your loving, gets me off. It's it's all I'm dreaming of.
Bugün <laughs> Murat Arabul, kameraman arkadaşım yanıma oturdu. Hüseyin yok bugün.
Evet.
Murat'la birlikteyiz. Murat, e, Suzuki Vitara'yı seviyorsun. Güzel değil mi?
Güzel, güzel, heybetli.
Böyle dışarıdan da güzel duruyor. Böyle çok dikkat çekici bir rengi var.
Çok güzel. Evet.
Son dönemde böyle değişik renkler geliyor işte turkuazlar, turuncular, böyle karamel renkleri falan ama Suzuki Vitara'da karamel rengi çok yakışmış. Hakikaten böyle bir aracı alırken aslında böyle dışarıdan al beni diyecek değil mi? Bir albenisi olacak.
Hı hı.
Hakikaten Vitara'nın hem çizgileri, hem ön profili, hem arka profili, hem yan profili, hem de rengi dışarıdan bir kere al beni diyor sevgili izleyenler.
Evet.
Öyle başlayalım. İçeri geçtik. İçeride Murat Arabul bugün sizin gözünüzden bana sorular soracak, tüketici gözünden.
Evet.
Ben onları bilgim dahilinde cevaplamaya çalışacağım. Vitara Hibrit yeni bir araç çünkü. E, sürçülisan edersek, yanlış bir bilgi verirsek şimdiden affola. E, Murat, tasarım e, içeride de çok güzel. E, değişik detaylar var. Mesela bir analog saat var.
Evet, çok değişik ya.
Değil mi? Böyle aslında heh, premium araçlarda görürüz.
Mercedes'te falan görmeye alıştığımız bir analog saat.
Ama Vitara'da da böyle analog bir saat görüyoruz.
Güzel yedirmişler.
Böyle e, değişik bir parça var mesela bu torpidonun üstünde, böyle krom mu diyeyim, böyle karbon fiberimsi mi diyeyim değil mi?
Bunu da ilk defa gördük neredeyse. Evet.
Değişik bir şey kullanılmış. E, burada all grip yazıyor.
Hı hı.
Mesela bu aracın sürüş mod seçenekleri var. İşte kar modu, spor modu gibi. Onu simgeleyen böyle all grip. Hatta dört çarpı dörde de buradan ulaşabiliyorsun.
Evet.
İşte kar modunda kit diferansiyel değil ama kar modunda dört çarpı dört için bir kilit tuşu var. Güzel bir seçenek falan derken değişik bir tasarım var içeride. Mesela sen ekranı çok seversin, böyle gömmeli ekranları içeri.
Evet. Bir de Android tabanlı ekran normal e, alıştığımız ekranlardan biraz farklı.
Evet.
Daha çok özellik var.
Hı hı. Aynen, Wi-Fi ile falan bağlanabiliyorsun.
Evet.
Hadi yolumuza çıkalım. Biraz sen bana Murat sorular sor. Ee, Ben o soruları cevaplamaya çalışayım.
Tamam. Öncelikle bir gösterişli bir araçtayız dedik.
Hı hı.
Oradan başlayalım. Aracın dış tasarımı, iç tasarımı, tasarımla başlayalım. Nasıl sence?
Tasarım dışarıda hakikaten çok al beni diyor yani. Ee, çok güzel, çok sportif, modern çizgiler var. İçeriye geldiğimizde de o çizgiler güzel. Bir tek ben şeyden şikayetçi oldum. Böyle malzeme kalitesi e, yani ortalarda yer yer mesela bak bu üstlerde e, yumuşak malzemeler var ama altlara indiğimiz zaman genelde böyle plastik her yere, bak mesela yan taraflara dokunuyoruz plastik, kapı bölümü plastik.
Güzel. Şunlar falan. Evet.
Yine böyle kumaş yumuşak malzemeler de var. Ama e, dediğim gibi böyle e, sanki plastik ağırlıklı bir malzeme. İşçilik bak biraz şey e, sınıfının altında ama tasarım olarak genel ağırlıklı baktığım zaman güzel böyle gri kadranlar var. Gömmeli bir ekran var.
Değişik parçalar kullanılmış. Mesela karbon fiber parçalar kullanılmış. Havalandırma menfezleri analog saatlerin yanında böyle çok güzel durmuş. Spor araçları bize hem offroad hem spor araçları bize e, simgeliyor.
Evet.
Gayet güzel. Tasarım olarak başarılı. Yani ergonomi olarak da çok başarılı. Mesela kullanım pratikliği çok güzel. Ekrana çok kolay ulaşabiliyorsun. Klima butonları eli hemen elinin altında. İşte F bir kulakçıklar var direksiyon simidinin altında. Mesela teknolojiyle ilgili ve güvenlikle ilgili bütün butonları direksiyon simidinin üzerinde görebiliyorsun derken böyle ergonomi olarak da tasarımı güzel olmuş.
Hı hı.
Yani net net böyle tasarım var araçta.
Evet. Peki şeye geçelim. Peki bu aracı alanlar teknoloji olarak ne bulacaklar araçta?
Teknoloji hem güvenlik, tamam hem güvenlik hem hem güvenlik hem de pratik teknolojiye başlayalım.
Doyuruyor mu yani insanı? Evet.
Ee, ilk bindiğin andan itibaren mesela anahtarsız çalıştırma sistemiyle biliyorsun. Yani start stop'un hemen elinin altında. Onun haricinde tek taraflı ayarlanabilir dijital bir kliması var hemen ekranın altında. Apple CarPlay ve Android Auto uyumlu bir ekran var. Gayet güzel bir bilgi eğlence ekranı var. Klimanın altına indiğimiz zaman U S B girişi görüyoruz. Konfor teknolojisi olarak mesela çift taraflı ayarlanabilir koltuk ısıtmalar var. Hem low hem high şekilde, yani hem az ısıtabiliyorsun hem çok ısıtabiliyorsun ki e, aracı çalıştırdıktan bir dakika sonra hemen ısınıyor koltuklar. Çok kolay ısınıyor. Güzel olmuş. Bunda tabii ki bataryaların da katkısı var. Ee, onun haricinde mesela sürüş mod seçenekleri var teknoloji. Bu da performans teknolojisi sayalım bunu. İşte kar modu, spor mod ve normal mod olarak kullanabiliyorsun. Bu da teknolojide önemli. Vitara teknolojiye çok önem veriyor. Özellikle güvenlik teknolojisinde kör nokta uyarısı var. Şerit takip sistemi var. Park sensörleri var. Geri görüş kamerası var. Ve bununla birlikte adaptif cruise kontrolü var. Ve şöyle bir eklenti daha. Yokuşta kaldığın zaman seni oraya e, yani saplayan diyeyim şey var. E, yokuş kalkış desteği var. Teknoloji olarak da A e, çok donanımlı.
Peki aracın iç tasarımı, dış tasarımı, teknolojiyi konuştuk. Konforu nasıl peki? Konfor, sürüş konforu, uzun yolda olsun, şehir içinde olsun.
Konfor.
Rahat eder mi insanlar?
Bununla ilgili çok detaylı bilgilerim var. E, yaklaşık iki yüz kırk kilometrelik bir uzun yol da yaptım. E, oradan yola çıkarak başlayalım. Bir kere Murat, şeritte çok iyi gidiyor araç. Sapmalar yapmıyor. Yani yüksek hızlarda da böyle direksiyona hafif dokunuşlarla araca yön verebiliyorsun. Yani şerit stabilliği çok iyi, çok başarılı. Rüzgardan biraz etkileniyor. Yalıtımı o konuda sınıfının altında diyebilirim.
Hı hı.
E, rüzgar yalıtım e, şeyini beğenmedim. E, yani bana biraz olumsuz geldi. Biraz yüz, özellikle yüz yirmi kilometrenin üzerinde biraz fazla rüzgar sesi almaya başlıyor. Hem tekerlek yuvarlanma sesi hem de aynalardan çarpan rüzgar, e, sizi içeride biraz rahatsız edebiliyor. Ama onun dışında hem koltuk yapıları hem iç hacmi hem bu panoramik tavan ve sunroof içeriye konfor olarak çok büyük katkılar sağlıyor.
Bulunduğumuz araç bir hibrit araç.
Hı hı.
Bu hibrit moduna geçtiğimiz zaman e, yakıt tüketimine nasıl bir katkısı var?
Hibrit çok güzel. Ee, Suzuki zaten bir karar aldı ki bundan sonraki dönemde araçların hepsini hibrit getirecek.
Evet.
Ee, şimdi biz Swift'te görmüştük. Hatta Swift'te seninle beraber incelemiştik.
Evet.
Şimdi Vitara'da, S X dört Cross'ta göreceğiz. S-Cross'ta göreceğiz. Bu araçların da hibrit ve bundan sonraki bütün araçların da hibrit destek getirecek. Bu hibrit nasıl bir hibrit? kırk sekiz watt e, lityum iyon batarya destek veriyor. Aynı zamanda on iki watt'ta dönüştürücü var. Böyle bir destek sağlıyor. İçten yanmalı motor. Ne zamanları destek sağlıyor? Normalde hemen mesela klasik hibritlerde şey bilinir ya, e, işte düşük devirlerde böyle kalkışlarda işte yakıt tasarrufu sağlarsın falan.
Hı hı.
Bu aracın e, torkunun iki bin devirde mesela torku tamamlıyor. O dönemlerinde de katkı sağlıyor. Bak şimdi gaza basıyorum, bak görüyor musun?
Evet.
Güçlenmeye başladığım dönemde bak hibritten şeyden, e, bataryadan motora ekstra bir güç gidiyor. Yani içten yanmalı motora destek sağlıyor. Bu anlarda da içten yanmalı motor fazla zorlanmadığından dolayı yakıt tüketimine de katkı sağlamış oluyor.
Hı.
Bak şimdi duracağım. Kalkışta da göstereceğim bunu. iki bin devire kadar araca yüklendiğin ani hızlanmalarda batarya motora direkt katkı veriyor. Bununla beraber hem daha hızlı kalkıyorsun hem torkunu daha fazla kullanıyorsun.
Süper.
Bak onu da göstereceğim sana şimdi. Bak görüyor musun? Bak. Bak. Pillerden direkt motora böyle akım gidiyor. Bak. Yüksek devirlerde bile bunu yapıyor yani.
Evet. <laughs>
Yani sadece de düşük devirlerde bu bataryalar katkı sağlamıyor. Bak mavi ışıklar. Pilden böyle motora bak mavi ışıklar görüyorsun.
Evet.
Ki dört bin devirdeyiz yani. Bu devirlerde bile ani torklanmalarda, ani güç istediğinde batarya direkt destek sağlıyor. Ki on beş kilogramdan daha az ağırlığı var, biliyor musun? Peki bu pil nasıl doluyor? Onu da ben sorup cevaplayayım kendi kendime.
Hı hı.
E, bu pil mesela iki dişe düştükten sonra çok az görev veriyor. Çok az katkılar sağlıyor. Çünkü batarya zayıflıyor. O arada motora fazla katkı sağlayamıyor. Nasıl doluyor? E, o an sürekli içten yanmalı motor devrede olduğu için e, pile güç aktarıyor. Pilin dolumunu sağlıyor. Veya e, ayağını frenden çektiğinde mesela rampa iniyorsun. İşte ayağını frenden çektiğinde o anda da kinetik enerjiyle lastikler dönüyor ya.
Hı hı. Süper.
Lastiklerden kinetik enerjiyle pile akım geliyor. Yine bu dönüştürücüler sayesinde işte on iki voltluk dönüştürücü bunu da sağlıyor. O kinetik enerji pillerin dolmasını sağlıyor. Ya e, gaz ayağından çekeceksin ya frene bastığın dönemlerde ya da pil bitti, sürekli içten yanmalı motor çalışıyor. O dönemlerde pil doluyor. Bu şekilde e, pil mesela full o zamanlar daha çok böyle devreye giriyor ve yakıt tüketimi yani muazzam rakamlara ulaşabiliyorsun.
Hı hı.
yüz, zaten şöyle bir iddiası var Suzuki'nin. yüzde yirmi benzinli motorlarından daha az yakıyor bu araçlar.
E, hibrite, hibrite geçtiğimiz zaman bu e, performansı nasıl etkiliyor peki?
Performansı bak şimdi deneyelim mi?
Deneyelim.
Bak bir kalkış yapacağım.
Hı hı.
Farkı göreceksin. Ee, şöyle bir şey. Kalkışta iki bin üç bin devire kadar direkt içten yanmalı motora destek verecek ve daha seri kalkacağız. Yani bu birinci ikinci testi yığılma olur ya, onu görmeyeceksin bak.
Hı hı.
Gördün mü kalkışta?
Evet, direkt direkt attı.
Direkt fırlatıyor seni değil mi? Bak ve bak yüksek devirlerde hala böyle şeye, motora destek veriyor.
beşe kadar izin verdi. Evet, evet. Kalkışta herhalde o desteği beş bine kadar verdi.
Evet, evet. Yani pil inanılmaz destek veriyor. Hadi kalkmışken biraz Suzuki Vitara'nın şu motor sesini, güzel motor sesini dinleyelim.
<laughs>
Bak rüzgar fazla değil mi?
Çok rahatsız etmiyor beni.
Yüksek hızlara çıktığımızda biraz fazla ama.
Evet, çok yükseğe çıktığım zaman oluyor.
Bak geliyor. Şu an aslında motor sesinden duymuyorsun. Bak geliyor değil mi rüzgar?
Evet, geliyor.
Hani içeride değil ama camlara böyle çarptığını hissediyorsun yani.
Evet, evet.
Nasıl ama performans, motor sesi falan.
Çok iyi. <laughs>
Bak yola da böyle yatmıyor. Hani kompakt bir araçmış gibi uzayabiliyor. Bu arada şanzıman çok keyifli Murat. E, altı ileri çok güzel.
Aynen onu diyecektim. Vites geçişleri nasıl?
altı ileri otomatik bir şanzıman var. Pürüzsüz geçişler yapıyor. Ve bak tık tık. Bak hissetmiyorsun, görüyor musun? Bak kademe yükselttim.
Evet.
Bak bir daha yükselttim. Hissettin mi?
Hiç hissetmiyorum. Evet.
Bak düşürüyorum. Manuel kullanıyorum şu an. Bak düşürüyorum. O tork devreye giriyor direkt.
Evet.
Koltuğa yapıştırıyor yani. Onun dışında bak yükseltirken o hiçbir sarsıntı yok. Pürüzsüz.
Sanki elektrikli bir araçta gidiyormuşuz gibi.
E Q C kalmış galiba aklında.
Evet. <laughs> Aynen.
Elektrikli. Performansı da güzel sevgili izleyenler. Yani Suzuki Vitara'nın gerçekten e, böyle sıra dışı bir performansı var. Kendine has güzel motor sesi de kulağa çok hoş geliyor. E, keyif alıyorsunuz en azından e, gaza bastığınızda. E, tabii benzinli de bir motoru var. Buna katkı sağlayan bir batarya da var. kırk sekiz wattlık. Gerçekten perf- performansından hem kalkışlarda hem ara hızlamalarda keyif alıyorsunuz. Murat, senin sevdiğin yol <laughs> şurada
Bakalım yol tutuşu nasıl, ona bakalım. <laughs>
bak yine vites korumalı. beş bin devirden dört bin devirden önce düşürmüyor.
Evet.
Evet, bu viraja sert gireceğim Murat.
<laughs> Süper.
Keyifli mi? Önde oturunca daha keyifli değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> Önde oturunca çok güzel.
Böyle çok gülmezsin sen virajlarda. Böyle roller coaster diyor ya Hüseyin, yani öyle takip ediyor.
Evet.
Güzel güzel.
Çok güzel takip.
Performans da gerçekten başarılı. Beğendim ya Suzuki Vitara, böyle hani neden alınmalı denen e, araçlardan e, alınmalı mı acaba diye soru işaretleri e, kafalarda olmasın.
Aynen.
Bu araç alınır yani, keyifli bir araç.
De- değer mi peki ettiği, verdiği fiyata?
Şimdi fiyat performans tabii ki çok önemli.
Yani fiyat performans.
Yani şimdi iki yüz doksan altı bin liradan başlıyor bu araçlar. E, giriş paketi. Şöyle piyasaya baktığımız zaman B sınıfı hatchback araçlara çok uzak değil. Yani hani bu araç gerçekten hem e, işte karlı, zorlu arazi şartlarında işte off-road'da falan kullanıyor. Yerden yüksek olduğu için öyle bir avantajı var.
Hı hı.
Hem performansı iyi, hem yerden yüksek sürüş güvenliği ne bileyim daha iyi gibi. Yani yola daha çok hakimsin.
Teknoloji olarak baktığım zaman güvenlik teknoloji ağı çok geniş. E, böyle bir araç bence değer. Yani alınır ya bu araç bu fiyata çok da şey değil. Yani çok da pahalı çünkü zaten, zaten şöyle bir şey var.
Peki
Çok merak ediliyor.
hmm.
Suzuki Vitara çok merak ediliyor. E, süspansiyon konforu da çok iyi biliyor musun? Yani böyle hem işte gördüğün sürüş dinamiklerinde e, yoldan böyle sapmalar yapmadı biz virajlarda falan özellikle.
Hı hı.
Hem de kasislerde falan konforlu bir araç yani. Özellikle bozuk satıhlarda falan da çok iyi.
Şey, hem koltuk yapısından hem de süspansiyondan çok güzel sönümlüyor o tümsekleri.
Bak senle şimdi ne yapalım biliyor musun Murat? Bir sıfır yüz deneyelim yolumuzda.
Tamam.
Bir de dönelim. Bozuk satıh var ya bizim her zaman gittiğimiz bir arazi.
Evet. Hı hı.
Oraya girelim, oradaki performansını gösterelim izleyicilerimize.
Tamam.
Evet, sıfır yüz alanımıza geliyoruz yavaş yavaş. Orada bir duralım. Kaç saniye diyorsun sen? Bak bunun da mesela fabrika verisi yok.
on dokuz on arası.
dokuz on arası diyorsun değil mi? Bence daha böyle iyi bir veri elde, iyi veri elde ederiz bundan.
Çünkü daha mı iyi?
Güzel bir veri elde edeceğiz Suzuki Vitara'yla.
Ama so- hatta ben de bakayım bir yandan.
Hadi bak bakalım. Ben sana yüz olduğunda söyleyeceğim. Korumalı bir şanzıman var. Yüksek devirlerdeyken hemen böyle vites değiş-, değiştirmenize de izin vermiyor. Evet.
Hı. Hemen şöyle açalım.
Hazır mısın? Spor moda da alacağım. Şimdi start stop'u da devre dışı bırakalım.
Evet, şu an hazır.
bir, iki, üç. yüz.
sekiz nokta dokuz.
sekiz nokta dokuz.
Evet, dokuz da diyebiliriz.
Bir de manuel deneyeceğim Murat. E, çünkü drive'de denedim, otomatikte denedim.
Hı hı.
Manuel ben kendim vites değiştireceğim.
Hı hı.
Biraz daha seri, belki sekiz buçuklara düşebilir. sekiz sekiz buçuklara düşebiliriz. Daha sonra da bir bozuk satıh yolumuzda sana mini bu offroad yapayım orada da.
<laughs> Özlemişiz, bayağıdır yapmıyoruz.
Aynen. Bayağıdır girmiyoruz oralara. Evet.
Evet, burayı
Şurada tekrardan şimdi manuel deneyeceğim Murat. İstiyor musun?
kulakçıktan mı yoksa?
Evet. Kulak açısından değiştireceğim manuel.
Tamam. Ben tutuyorum.
bir, iki, üç. yüz.
Gene dokuz saniye.
Değil mi?
Evet.
Yani sekiz buçuk dokuz zaman bunun hakkı öyle diyelim.
<laughs> Evet.
sıfır ama fena mı?
Evet.
Kötü mü?
Evet.
Ateşli hatchback sürati var araçta.
Çok iyi.
Evet, buradan da bozuk satımıza gidelim ve yavaş yavaş programın sonuna gelelim. Şöyle unutmadan da izleyicilerimize iletelim. iki yüz doksan altı bin liradan başlıyor. Tekrarlayalım bunu da.
Bozuk satıklı yolda da programımızı bitirelim Murat. Keyif aldın mı Murat sürüşten?
Çok güzeldi. Ben şey e, performansı çok beğendim.
Çok beğendin değil mi? Böyle motor sesi, aracın hızlanması.
Hı hı. O gücü, ilk hızlanmasını ben çok beğendim.
Beğendin değil mi? Evet.
Genelde böyle ilk hızlanırken böyle e, ikinci, üçüncü devre gelene kadar araç bir zorlanır. Bunda direkt o gücü hissettik.
Tabii bak mesela bunda şeyi de erken tamamlıyor.
Çok güzel.
Maksimum torkunu da erken tamamlıyor. iki bin devirde bitiriyor. Oradaki işte hibritin desteğiyle aracın performansına müthiş katkılar sağlıyor. Hadi girelim bakalım şuraya.
Girelim bakalım. <laughs> Kurumuş gibi zaten. Bir şey yok.
Aynen. Şöyle şu kuru alandan bir girelim bakalım.
<clears throat> Şu an dört çarpı dörtte miyiz?
Kar modunda daha çok devreye giriyor.
Hı hı.
Bak şimdi konfora bak. Hani burada çok şey çamur yoktur.
Hı hı.
Kuru zaten. Ama süspansiyon konforuna bak sen.
Evet.
Yani böyle tak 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 vurmuyor. Değil mi?
Yok, öyle çok zıplatarak götürmüyor en azından.
Yani bozuk bir satıktan çıktık şu an. Gayet güzel. Şu an iniyoruz da.
<laughs> Teker bilgili bayağı olmuş.
Gayet güzel oldu değil mi? Yine yani konforlu bir şekilde.
Çok güzel oldu.
Hani şey de yok, böyle çok gürültü patırtı da yok.
Hı hı.
Şu an dik bir yokuştan iniyoruz. Tabii arkadaki kamera açısı ne kadar gösteriyor bilmiyorum ama.
Şu an gayet iyi, rahatım yani.
Şeyi özledin mi? Şurada benim bir baja modu yaptığım bir yol var.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım burada.
Girelim mi?
Burayı Jimny'yi hatırlıyor musun? Ne gitmiştim burada Jimny ile.
Evet, çok güzeldi ya.
Hadi bakalım, hazır mısın? Manuelde gideceğim yine.
Peki ona kıyaslarsak şimdi performansıyla Vitara.
Sen sıkı tut.
Allah, çok iyi.
Bak kaçla gidiyoruz bak. Hıza bak, görüyor musun? yetmiş seksen ile arazide.
Müthiş ya, müthiş.
Nasıl ama?
Geçen müthişti abi ya.
<laughs> Güzel.
<laughs> Yani bu keyfi e, bir de şeyde almıştım.
Hadi bu keyfi de
Ford Ranger'da lansmanda sürdüğümüz araçta aynı enerjiyi verdi.
orada tecrübeli bir offroadçı abimiz var tabii ki de kullanan.
<laughs> Evet. İşte yani
Sevdiysen ne mutlu sana Muratçım. Evet Muratçım.
Yani aracın tasarımını konuştuk, performansını konuştuk, yakıtını konuştuk, fiyatı dedik iki yüz doksan altı liradan başlıyor.
Hı hı.
Hibrit desteklerini konuştuk. İçerideki hacmi, konforu konuştuk.
Evet.
Ee, ama dediğim gibi unuttuğumuz bir yer olabilir, mutlaka olabilir.
Tabii ki.
Ee, yani tamam, araç hakkında çoğu bilgiye sahibiz. Ee, tecrübemiz de var. Bir haftadır test ediyoruz aracı. Tabii ki küçük bir tecrübe bu. Ee, kullanıcısı her zaman çok daha iyi bilir ama bizim ilk izlenimlerimiz bunlardı Vitara ile ilgili. Sevgili izleyenler, bunların dışında bize soru ve görüşlerinizi YouTube kanalımızdan yazabilirsiniz. Otomobil Test T V yazmanız yeterli. Dilimizin döndüğünce bu hafta da Suzuki Vitara'yı anlattık Murat beraber. Sana da çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Evet. Rica ederim. Teşekkür ederim.
Bana destek oldun bu hafta. Haftaya e, sevgili izleyenler farklı bir araçta görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.